Şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyet tarihinde 20 senede yapılmayan birçok iş yapıldı. Atatürk Atatürk diyoruz ya, örneğin
Örnek ne yaptı?
Sen de bombalama be
Örnek.
Ne diyorsun?
kardeşim. Ne
diyorlar ki
3 liraya verdiler yolu, 30 lira oldu ya.
Yol bina yaptı.
Örneğin ne yaptı?
Neyi bombalıyorsun?
ya şimdi politika yapmaya gerek yok.
Hayır.
Tamam, politika yok da şu Atatürk'e
Burada
20 yıl,
gerek, Atatürk'e gerek.
bak Atatürk ne diyor Atatürk?
bir saniye. Yaptı dediniz de 20 yılda. Ne yaptı diyorum ben de.
İstikbal göklerdedir diyor. Şimdiye kadar kim yaptı İHA'yı, SİHA'yı bilmem neyi?
Hani nerede?
Bayraktar şirketi yaptı.
Partiyle
Nere?
Bayraktar şirketi yaptı. Şirket.
Bayraktar şirketi yaptı yani devlet yapmadı.
Şirket. Devlet değil. Şirket. Şirket. Bayraktar bir şirkettir.
Niye 100 seneden beri neden yapılmadı?
Şirket.
Hayır, bir saniye, bizim İHA'mız SİHA'mız zaten vardı.
100 seneden beri niye yapılmadı?
Hayır, vardı ki.
Kurtuluş Savaşı'ndan çıktık.
Atatürk dedim.
Vardı.
Atatürk zamanında uçak vardı.
100 sene önce bir Almanya, Fransa,
Beyefendi bana bir tane fabrika
Evet.
İngiltere hepsi.
açıldığını söyle. Beyefendi şunu söyle sana.
Ya bak güzel kardeşim, ben partilik yapmıyorum.
Bir tane fabrika açıldığını söyle bana.
Burada olay ne biliyor musun?
Bu da demagoji yapma.
Konuşma.
Evet, demagoji
Demagoji yapan sizsiniz.
Sen demek ki yol buluyorsun bu işte. Yürü.
Türkiye, hepimiz Türkiye hepimizin, ordu da hepimizin.
demagoji yapma hemşerim burada. Demagoji yapma.
Ya orduya devlete kimse bir şey yok.
Yapılan işlerle alakalı gurur duymamız lazım.
Ordu bitti zaten.
Gurur.
Tamam da
Ordu bitti.
Orduya, efendime söyleyeyim, devlete diyen bir şey yok.
ben diyorum ki ne yaptı? Bu vatandaş, bu çocuklar niye boşta?
Bak bu ülkede hangi parti olursa olsun Türkiye'nin faydasına ne yapılıyorsa sahip
Bu gençler niye boşta? Şimdi niye işte değil bunlar? Benim soruma
İyi de yapılayım
çıkmamız lazım.
cevap ver.
da ben
Tamam mı? Bu kadar basit.
Bu gençler niye boşta?
Kimseyi dolmuşa getirmemize gerek yok.
Hiç.
Hepimiz bu Türkiye'nin bak işte sen işi bu antiye getiriyorsun.
Otobüse getiririz abi. Dolmuşa gelmezse. Gel. Şöyle gel.
Gerek yok.
Şöyle gelin. Hayır, yanına gelin.
Ben konuya şey yapayım dedim.
Sen diyorsun ki dolduruşa getiriyorsun diyorsun da.
Müdahale oldum. Bakın güzel kardeşim. Türkiye hepimizin, başka Türkiye'miz yok.
Evet.
Savaş zamanında gördünüz hiç.
Kimse diyor mu burada Türkiye başkasını diyor mu?
Kim?
Hepimizin Türkiye ama tam
O zaman Türkiye'de yapılan iyilere
ya yapılan yerli milli olup da neye karşı diyor Türkiye'de?
paylaşım yok, paylaşım.
sahip çıkacağız.
Benim yapılan bir şey olduysa ben
Gelir dağılımı
Kötülere de kötüleri
kullanabileyim.
düzensiz.
Siz de yok,
eleştireceğiz.
Gelir düzensiz dağılıyor.
niye eleştirmiyorsunuz ya?
Bak hemen görüyor musun?
İyi de niye eleştirmiyor?
Birbirimiz.
Yalan söylüyorsunuz işte ya. Yol yapacağım ben 25 sene efendime söyleyeyim, birileri parasını alacak. Ben yapılan, benim vergimle yapılan yola ben bir de para ödeyeceğim. Bunu niye demiyorsunuz ya?
Ya
He?
Hasta başı hastanelere para ödeniyor.
biz toplum olarak var ya,
Hasta başına.
Ya konuşuyorsun.
ya.
Hayır, ne diyor biliyor musun? Dur dur.
Birbirimize güzel iletişim kuramıyoruz bile.
Ben dur. Dur dur. Beni bir dinle.
İşte kuramıyor böyle geldiğimizde
Bak şimdi.
Kuramıyoruz yani.
bodoslama geldin.
Bak.
Neden ama?
Bir şey
Dur.
Atatürk'ü konuşabilmek için
Ama neden?
Bir saniye.
önce millet ağzını şöyle güzelce yıkayıp ondan sonra Atatürk'ü kelimesini ağzına alması lazım.
Doğru söylüyor.
Anlıyor musun? Öbür tarafının benim için Ankara'ya.
tamam.
Atatürk'ten
Ankara'ya ağzını kollayacak yani.
Atatürk İHA'ya karşı çıkar mıydı? SİHA'ya karşı çıkar mıydı?
Kimse çıkmaz ki.
Kaan'a sahip
Çıkan var mı şimdi?
Ya giden adam ya
Şimdi
çıkar mıydı?
gitmiş,
karşı çıkan var mı?
He?
senin annen baban hayatta mı? Deden hayatta mı?
İyi şeyler, yapılan şeylere kim karşı çıkıyor?
Emperyalizmi ülkesinde ister miydi?
Ben bir şey soruyorum.
Kardeşim bir şey...
Manda ister miydi?
Ya bir dakika.
He?
Hep kendin konuşma. Bağırmayla bir şey anlatamazsın bana.
Ben bağırmıyorum. Siz bağırıyorsunuz,
Bağırıyorsun.
İyi de bak hele,
ben de söylüyorum.
Şimdi iyi yapılan şeye kim karşı çıkıyor?
ölüden fayda gelmez.
He.
Onu bana anlatır mısın?
Gelmiş gitmiş.
Ama bugünkü eğitimin içerisine gelecek okulda efendime söyleyeyim mezar yapılacak, çocuğa da diyecek ki annene babana bir ağıt yak diyecek. Benim eğitim seviyem bu duruma gelmiş. Ben ne konuşmayacağım ya, biliyor musunuz, seyrettiniz mi bunu?
Güzel kardeşim, eğitim seviyesine gelince milli eğitim baştan aşağı değişmeli, anlatabildim mi?
Çok değişti.
Türkiye'de bak şimdi
Değişti.
İmamlar derse giriyor. Ben öğretmenim. İmamlar şimdi derse giriyor bak.
Ha.
Değişti bak, görüyor musun ne güzel değişti.
İmam da değil, cemaat.
Ha. Ya.
Ya sizde bir ön yargıyla
Hadi. Ön yargıda girmiyor mu kardeşim?
Öğretmenim diyor.
Ben öğretmenim diyorum ya.
Sen Atatürk'e hakaret yapıyorsun sen bir kere.
Ben niye hakaret yapacağım ki?
Tabii Atatürk'ün yaptıklarını değil.
Allah.
Atatürk'ün yaptıkları satıldı şu anda. Atatürk'ün hangi yaptığı kaldı şimdi şu anda? Ha? Hangi bir tanesini göster şimdi Atatürk'ün yaptıklarını.
İmamın okulda ne işi var? He?
1943'te uçak fabrikası vardı
Ne işi var kardeşim
Ya
Kayseri'de.
imamın okulda? Camiye gitsin, medreseye gitsin.
Din kültürü öğretmeni var zaten.
Din kültürü öğretmeni var. Ne işi var? Bana anlatır mısın?
İmam nasıl bir öğretmenlik yapıyor?
Ben ne bileyim işte, yapıyor işte.
Şu anda giriyor ya derslere.
Her derse giriyor. Ben haberlerde görüyorum.
Yani bu gördüğün imam fiziğe, İngilizceye, ne
Hayır canım.
Ya din birinci sınıf anaokuluna giriyor.
bileyim şu matematiğe, şu hepsine mi giriyor?
Hayır, hayır.
Anaokuluna dahi giriyor. Ben gördüm ya.
Hayır. Şöyle diye Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı zaten. Cemaatlerle çalışacağız dedi. Şu anda derslere, okullara cemaat, bakın.
Evet. Atlasanız da şey yapsanız da devam edeceğim dedi.
Evet, cemaat yetkilileri giriyor. Bunlar hoca da değil.
Milli Eğitim Bakanı.
Cemaat. Milli Eğitim Bakanı söyledi.
Ya bir hocaysa dini eğitim çocuklu için girebilir yani, girebilir.
Din kültürü öğretmeni yok mu? Din kültürü öğretmeni var.
Aslında değmez bile ya bu.
Ya
Din kültürü ahlak dersi var.
güzel kardeşim, siz şey yapıyorsunuz yani, böyle
Abicim olanı söylüyor. Bakın bunu Milli Eğitim Bakanı açıkladı.
burada bir şey oluşturmaya çalışıyoruz ama ne diyeyim yani.
Ne oluşacak burada?
Halk belli.
İşte
İzleyenler de görüyor.
sen de görüyorsun.
Madem bu adam bu kadar kötü de 20 seneden beri neden hep alıyor yani?
Ben adama bak yanlış konuşuyorsun. Bu adama kötü diyen var mı? Kim dedi?
Yönetimi kötü diyor.
Ben adama kötü dedim mi?
Yönetimi kötü diyor. İyi yönetemiyor diyor.
Bak işte demagoji yapıyorsun işte.
Ya neden demagoji yapıyor güzel kardeşim?
Şimdi adama kötü de diyorsun. Kim dedi? Ben ağzımda kötü çıktı mı?
Yok.
Bir kere desene, o
Yönetimi kötü dedi.
Bir dakika ben söylüyorum.
zaman desene. Desene.
İyiliğini bana gösterir misin? İyiliğini.
İHA SİHA'yı mı?
He?
Ya
Ben
İHA SİHA var.
iyiliğini zaten
Şöyle gelir misiniz?
10 bin lira aylık alıyorum. 10 bin lira aylık alıyorum.
%50'den fazla
11.500 ya konuşma, 11.500 lira kira veriyorum. İyilik bunun neresinde?
ülkelerde sıkıntı var.
Ya sor bana sor iyiliği ne?
İnkar
İyiliği nerede iyiliği?
Ne zaman bitecek o sıkıntı?
ama bunlar da aşama aşama.
Ne zaman bitecek? Ne zaman? Aşama aşama ne zaman?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 2023'te dedi.
Ne zaman bitecek?
2023'te Lozan bitti mi dedi. Düzeleceğiz demişti. O da bitti.
Sıkıntı vardı, ne zaman bitecek?
Daha da arttı.
Adam da elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Bir süresi var
Ne yapalım yani?
Daha da arttı.
ya, bunun 25-30 yıldır nasıl
Dabak Dağı'nda petrol çıkıyor.
Ne yapalım?
Türkiye'de ne var? He?
Ya 100
seçimden sonra yine kapanıyor.
Doğalgaz çıkıyor.
seneden beri çıkarttılar mı petrol kuyularını?
Ne var doğalgazda? Doğalgaz niye çıkıyor? Hani nerede doğalgaz?
Petrol kuyularını tıkadılar. Bu adam açtı, çıkartmaya başladılar.
Nerede tıkadı? Açtı nerede hani?
Yapıyor iş.
Nerede? Nerede? Ha sen söyle.
Açtılar, niye pahalı? 46-47 lira.
Yine emekli.
Türkiye'de Petrol zamanında bulunup da tıkanan kuyuları girin internete görün ya.
Kim tıkadı? Hangi hükümet zamanında tıkandı? Söyle bana abi. Kim vardı hükümette?
Ki,
Türkiye'de ya da bir saniye. Türkiye'de bir saniye.
kardeşim internete girer.
Türkiye, ben sana soracağım. Bak ben sana söyleyeyim, benim internet. Bak internet benim. Türkiye'de ilk petrol kaç yılında çıktı? Kaç yılında çalışmaları başladı?
Tarihini bilmiyorum ama İnönü zamanında tıkanmış şeyler.
Ay, hayır işte. Bak yanlış biliyorsun.
Tamam, doğrusunu anlat.
1930'lu yıllarda petrol çalışması başlıyor.
Evet. Ha.
İlk petrolümüz Raman'da çıkıyor, sonra da Batman'da çıkıyor. Ve petrol kuyularımız o günden itibaren aktif olarak da çalışıyor.
Beton dökülenler hangileri? Onları da anlat.
1970'li yıllarda, İnönü zamanı değil. Kim vardı iktidarda? Evet söyle abi.
70'li zamanlarda.
70'lilerde 60'lılarda kim vardı? En son iktidar Cumhuriyet Halk Partisi 1949'da tek başına gitti. Sol olarak, ben solcu da değilim bu arada. Ben halkım. Sol olarak da en son 1970'lerde Necmettin Erbakan ve Bülent Ecevit Kıbrıs Harekatı ortaklığı vardı. Sonrasında koalisyonda 1900 Baykal kaç yılında koalisyona girmişti? Bilen var mı?
Ya neticede kapatıldı mı? O anlat sen.
İşte kim zamanında kapatıldı? Niye kapatıldı? Kim vardı iktidarda?
Tamam da neden kapatıldı?
Suçlusu kim?
Suçu Tayyip mi?
Hemen söylüyorum.
Tayyip de açtı.
Hayır. Zaten açıktı. O kapananlar zaten açılmadı. Abicim 1960'larda Marshall, bir saniye bak.
Yanlışı Tayyip değil abi.
Marshall yardımlarımızda Marshall yardımı aldı. Biliyor.
Tayyip demek hükümet demek.
Bir saniye.
Bizim başkomutanımız ve cumhurbaşkanımız.
Dur, dur bir saniye ama dur ben seni bilgilendireyim.
Olabilir. Senin olabilir. Senin olabilir.
Olmuyorsa sen diyeceksin ki benim değil diyeceksin.
Ha ben
Ama dur ben bilgilendireyim seni.
ki. Tamam sen şimdi Tayyip deyip düşüyorsun ortaya.
Arkadaşım hükümeti kötülüyorsan kimi kötülemiş oluyorsun?
Kötülemiyorum.
Eleştiriyor ya.
Kimi kötü?
Eleştiririm ben. Ben
Tamam.
Eleştirmesin mi?
vatandaşım. İşte bunda
Eleştirilecek yerleri varsa iyi taraflarını da söyle.
Eleştiriyor.
söyleyeyim, iyi tarafını göster söyleyeyim.
Yol, bina, başka bir şey yok.
Göster diyorsun işte, daha ne diyeyim?
Ha, yok işte.
Eleştirecek şeyler var ki söylüyor.
Yok.
Ya tamam güzel kardeşim.
Eyvallah abi.
Size kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Tamam, Allah'a emanet olun.
Sağ ol abi, sen de kendine iyi bak.
Şuna bak ya.
Abi gel sana sorayım. Emeklisin. Emeklisin 10 bin lira dedi. Değil misin?
Değilim, değilim.
Emekli olamadın mı da? Çalışıyor. Size soralım. Abla emeklilik var mı? Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 10 bin lira az dedi. Ne diyorsun?
Yeter, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Hamdolsun.
Hamdolsun Allah bereket.
Kaç olmalı?
Vallahi
Kaç olursa rahatlar emekli?
10-15 olabilir.
10 zaten.
Evi kira olan bir emekli.
Vallahi ben şimdi kendi başıma oturuyorum. 10 milyon para veriyorum kiraya.
Evet. Kiraya 10 bin veriyor. Kaç para alıyorsun maaş?
Bana ne? 9,5 alıyor.
Nasıl yetiyor? Çocuklar olmasa ne yapacaksın?
Çocuklar ev ayrı işte.
İşte olmasa ne yapacaksın?
Ne diyor işte. Bir şey yapmayacağım işte. Tamam.
Aç kalacaksın.
Aç kalacağım.
Kaç olmalı maaş? Şimdi çocuğu geç. Hadi diyelim ki ya da senin oğlan okuyor. Üniversite okutuyorsun. Bir tane de çocuğun var. 9,5 alıyorsun, 10 da kira veriyorsun. Nasıl geçineceksin?
Geçinemem.
Kaç olursa geçinirsin?
20.
20.
25 <laughs> ancak.
Anca diyor. O da çocuğun masrafına gider zaten.
Ancak.
10 bin lira üniversite okuyan çocuğun masrafı olur.
Oğlu doğru.
Ekmek de mi yemeyecek?
Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani yapacak elimizde bir şey yok yani.
Çok sağ olasın ablacığım. Var olasın.
Okuma yazması yok, bu kadar yine yorum yaptı. Güzel yorum yaptı, yapacak.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Abi ne diyor?
Ne diyor bak.
10 bin lira az dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Az mı dedik?
Az dedi. Kaç olmalı?
25 olmalı.
25'te geçinebilir mi? Evi kira olan bir vatandaş.
Anca kafa kafaya.
Kafa kafaya gider diyor.
Hı.
Abi sen ne diyorsun? Sayın Cumhurbaşkanı 10 bin lira az dedi emekli ikramiyesi.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız daha çok yapacağını yapar. O kadar depremler oldu.
Kaç olmalı?
O kadar depremler oldu. Devletin gideri çok. Elinden geleni yapacak. Bizim devletin elinden gelse verecek yani vermesi de.
Kaç olmalı? Yani şöyle düşün.
Herhalde 15 lira falan olmalı herhalde.
Ev kirası olan bir emekli kaçla geçinir? Ablam dedi ki ben 9,5 alıyorum 10 kira veriyorum dedi.
Ya biz de 6,5, ben de kiracıyım, 6,5 lira kira veriyorum.
Çocuk olmasa aç olur. Evet.
10 bin lira da ben alıyorum. 11 bin lira alıyorum pardon.
Abi ne yiyorsun ne içiyorsun? 4.000 liraya Allah aşkına.
İyi kötü çalışıyorum, elim ayağım tutuyor.
Ha çalışıyorum bir de emekli.
Çalışmasam nasıl olacak kardeşim?
Ama şöyle, emekli ne demek? Emekli artık 25 yıl 30 yıl hizmet etmiş. Takavuta ayrılmış.
Evet.
Tatile gitmen lazım. Yengeyi alıp bir yemeğe çıkman lazım. Emekli ölünceye kadar geçim sıkıntısı için çalışmalı mı? Türkiye'de böyle yani.
Tabii bunu yapacak biri varsa onu tasdikleyelim.
Bana oy verir misin?
Lafla peynir gemisi yürümüyor da.
Ama şimdi ben yaparım diyorum mesela.
Ya lafla peynir gemisi yürümüyor ya. Biz nereden nereye geldik?
Yine yürümüyormuş ama.
Kaanlar var, bilmem neler var. Türkiye nereden nereye geldi ya? Bırakalım şimdi 3 kuruş 5 kuruşa bütün vatanı satmayalım ya.
Vatanı kimse satmıyor canım. Vatanı kim satacak?
Bırakın abicim ya. 10 lira için.
Vatanı bugüne kadar kim satacak?
Lider daha iyisini bulalım da koyalım.
Evet.
Bu varsa söyleyin.
Daha iyisi gelirse oy veririm diyor.
Var mı daha iyisi? Veririm, tabii veririm. Daha iyisi gelirse daha veririm. Niye vermeyeyim? Hiç kimse benim babamın oğlu değil.
Valla şu andakinden daha iyi gelebilecek herhangi bir vatandaş bence, benim şahsi fikrim, siz de dahil olmak üzere daha iyi yönetir. Siz de dahil.
Ben öyle katılmıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nde şimdi öyle de şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde tabii.
Kahve politikası yapmıyorum. Herkesi ehline vereceğiz. Bak öyle değil. Doktor muyum ben? Doktorluk yapabilir miyim? En iyi doktor benim. Olur mu öyle bir şey?
Ama şimdi doktora kaporta ustalığı yaptırılıyor.
Kardeşim siyaset farklı bir şey. Biz farklı bir şeyiz. Biz halkız.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Biz kim iyi idare ediyorsa ona oyumuzu vereceğiz.
Şimdi şöyle bir soru sorayım.
Varsa iyisi ver. Varsa iyisi söyleyin.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkeyi yönetecek genç, zeki, Genç, zeki.
Evet. Lafla peynir.
Ya sen herkese yönetemez diyorsun. Sana kalırsa şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bıraktı. Allah korusun diyelim ki hadi vefat etti.
Ya o da gidecek zaten, kalıcı değil ki.
Kim? Ne olacak o zaman?
He?
Ne olacak o zaman? Ülke batacak mı? Ya battı da daha mı kötü olacak yani?
Yok tabii IMF'nin kucağına oturacağız.
Ya bizim zaten IMF'siz zaten 500 milyar dolar borcumuz var.
Ya bırak. Şimdi bak. Siz bak hele bu boş lafı bırakın da hangisi iyi geliyorsa ona verelim oyumuzu.
Eyvallah.
Ha, biz bundan yanayız. Yoksa kimse bizim babamızın oğlu değil.
Tabii ki de. Kimse değil.
Usta daha iyisi geldiğinde Kılıçdaroğlu gitti. Şey etmeden önce her emekliye dedi bayramda 15 bin lira ikramiye vereceğim dedi. Şimdi şu anda
Ya o lafla peynir gemisi yürümüyor.
denemedin işte, görmedin.
O biz öyle bir şey yok.
Görmedin işte.
Yok.
O adam ne dedi?
Her şey güzel olacaktı, olmadı.
Köprüleri, hastaneleri, bak köprüleri, hastaneleri de onları dedi kamulaştıracağım dedi.
Her şey güzel olacaktı, olmadı.
Oraları para ödemeyeceğim dedi. Biz de hala oralar para ödüyoruz her geçen arabaya. Senin görmediğin, geçmediğin köprü var ya. O doldurmadıydı ha, Çanakkale Köprüsü.
Çanakkale.
Tamam geçti şimdi, ben geçmedim, ben görmedim.
Kaça geçtin abi? Kaç paraya geçtin?
190 liraya geçtim.
Normal mi? Mesela Süleyman Demirel'in.
Ya normal tabii. Niye normal olmaz?
Şimdi Süleyman Demirel'in yaptığı köprüyü de devlet yaptı.
Boğaziçi Köprüsü kaç para?
Sen oradan 25'e geçiyorsun da.
Yapma ya.
Dur. Dur.
Yapma ya.
Şöyle beni dinle abi. Süleyman Demirel de Cumhurbaşkanlığı yaptı. Onun yaptığı köprüden millet 25-30 liraya geçerken niye yeniden 190 liraya geçiyorsun?
Ama o köprü oradan mazot yaktığımız mazotu hesaplarsan 500 lira oradan
Canım köprüler dip dibe ya.
Sen onu geçmeyen adam da günde 1000 tane araba geçecekse 100 tane geçti mi 900'ünü sen ödeyin, ben ödeyeyim.
43 bin mesela şöyle diyor. 40-45 bin araç garantisi var diyor.
Bak kardeş şimdi şöyle dedik. Bir dakika biz yanlış anlamayın. Bundan iyisi geliyorsa oyumuzu ona vereceğiz. Babamızın olduğu için.
20 yıldır denemeyin ki, vermeyin.
Kim? Söyle söyle kim?
Kılıçdaroğlu dedi,
Birisi PKK'ya selam söylüyor, gelen de selam söylüyor.
Söylemiyor mu?
PKK'ya selam söyle ne olacak?
Kandil'de geçirmedi Ya yan yana.
Adam senin.
Biz istedik o daha iyi olacak. O daha iyi olacak dedik. Ha kardeşim kes.
Dur hele, bunlar söylemiyor.
Bir de şunlara söyle. Bir de bunlara
Bunlar söylemiyor.
Konuştu.
söyle. Söyle.
Tamam.
PKK nerede var? PKK nerede var?
Tamam.
Nerede var?
Nerede var? Bana göster onu.
Dem'de var.
Ha?
Nerede var? Sen bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum, bana söyle nerede var?
Ya işte Cumhurbaşkanı açıklıyor nerede olduğunu. Nerede olduğunu açıklıyor Cumhurbaşkanı.
Nerede yani? Bana göster nerede var onu?
Ya bırak kardeşim. Bizim inancımız böyle. Kim devlete, millete hizmet ediyorsa ondan yanayız. Var mı başka ilerisi?
Kim yapıyor bunu?
Kim var? Kim var söyle.
6 milyon demli vergi vermiyor mu bunu?
Kim var ya? Biz bir dakika dur, konuşuyoruz burada.
Vergi vermiyor mu? 6 milyon.
Kardeşim kimi iyi yönetecekse oyumuzu ona vereceğiz, bu kadar.
Abim dur. Abim diyor ki dur. Abim de diyor ki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bak
Dur dur.
Kim?
Abim de diyor ki yani kim daha iyiyse diyor.
oraya da söyle söyle.
Ben diyor şu anda görüşüm diyor.
He. He.
AK Parti ya da MHP diyor.
AK Parti, MHP, CHP, DEM falan benim için fark etmez.
Misal diyorum. Misal diyor.
Kim hizmet ediyorsa onu severim ben.
Diyor ki daha iyi diyor. Kim gelecekse ona vereceğim diyor.
Bileceğiz, onun hizmet edip etmediğini nereden bileceğiz?
Bir kere diyor deneyeceksin diyor ama.
Nereden bileceğiz? Halk verecek oyu, halk.
Diyor ki
Kime verecek? Kime, kime, kime? Ya söyle.
Bir dakika, bir dakika. Erdoğan'a verirse dur ya 20 sene önce Erdoğan'a verirken sen biliyor muydun onun iyi olduğunu?
Ahmet Mehmet söyle. Sen onu söyle ya. Ya sen şimdiki adam söyle bize. Başka
Adam hepsi adam.
Ya kimi söyle söyle.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hepsi adam.
Ya söyle isim söyle isim isim.
Kılıçdaroğlu, Akşener, sayalım hepsini sayalım. Ne demek?
yönetebilir diyor bu ülkeyi.
Kim?
Herkes
Altılı Ganyan Kulübü mü? Altılı Ganyan Kulübü mü?
ne?
Biz onlardan
Ayıp, ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya.
bize hizmet edecek adam.
Böyle suçlamayın.
Sonra hiç yapamaz.
Suçlamayın.
Hiç.
Bize hizmet edecek.
Erdoğan'ın her dediğine biat etmeyin.
Bak bak.
Abi çekiyoruz abi.
Propagandaları yiyorlar.
Herkese biat ediyorsunuz. Biat etmeyin. Madem ki diyorsun ki bunu yönetecek kişi gelsin.
Ya isim söyle isim isim.
Erdoğan'dan başka isim ya hepsinin ismi.
Öyle ya.
Dinle imanla diyor, yönetileceğiz. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız.
Evet, elhamdülillah Müslümanız evet.
Ha. Tarikatlara çocuklarımızı götüreceğiz. Tecavüz edilecek. 6 yaşında çocuklarımız evlenecek. Efendime söyleyeyim.
Dur dur bir dakika dur.
Hepsi kafir olacak.
He.
Anlıyor musun?
Hüdapar ne? Hüdapar.
Şey olacak, domuz bağıyla bağlanacak.
Hüdapar ne? Ha?
Bunlar efendime söyleyeyim insan olacak.
Hüdapar ne?
Öbür taraftan da insanım ben.
Sen de orada.
Eşitim. Herkes din kardeşim dediği zaman demin
Ya biz bunları savunan var mı?
Sen savunuyorsun işte.
söylediğim bu işte.
Ya o arkadaş hangi birine tecavüzcü evet dedik biz?
Şey diyor yani.
Savunuyorsun ya. Hüdapar savunmadın mı?
Ya
Hüdapar'ı.
Savunduğun işte bu.
Hüdapar'ı savunmayın mı sen?
kim Hüdapar'ı savunuyor ya?
Sen diyorsun ki insan diyorsun öbür
Kimin yanında Hüdapar?
La arkadaş bir dakika dur dur. Biz siyasi partici değiliz ya.
İyi de bak hep insan yok demek.
Ya sen siyasi davranma, beni ilgilendirmez senin davranman.
İnsan insan değil diyorsun da.
Onu da söyle ama diyor.
Ya bize ne ya?
Şey diyor. Domuz bağıyla insanları öldüren Gaffar Okan'ın katilleriyle mesela AK Parti'nin listelerinde bunlar, ama AK Parti'nin listelerinde
Allah kahretsin onları ya. E daha ne diyeyim?
Onlara oy vereni
oldular.
Ya biz bak AK Partili falan değilim ben ha. Yanlış anlamayın.
Bak, yanlışa da yanlış diyor abim. Allah kahretsin diyor onları diyor.
Yok yok Allah kahretsin ya arkadaş.
Dedi PKK vere. PKK'da işi meclise ne var? Niye meclise alıyorsun? Bunu niye alıyorsun meclise?
Diyor ki meclis diyor destek veriyor diyor. Bütçe alıyor diyor. Kes diyor bütçeyi diyor.
Kessinler tabii ya.
Niye kesmiyorlar diyor.
Niye kesmiyorlar? Siyaset.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.